Arkadaşlar ben İbrahim. Bugün Mars T V'nin üçüncü serisi olan Call of Duty World at War'ın sekizinci bölümünü çekiyorum. Ee, ben bu videoyu gece çektiğim için biraz sessiz olmam lazım. Benim aile halk uyuyor. Ben hemen solo deyip oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Oo, tank sürüyoruz lan. Ateş bile edebiliyoruz. Hadi git geri. Ne oldu lan? Aa, ölmüşüz. Yeniden başlıyoruz. Bu arada ateş püskürtmeyi öğrendim. Tamam. Aa, ben bunu neden görmemişim ya. Hemen şunları bir güzel yakalım. Oh, mis gibi de koktu bir de. Bunu da yaktık arkadaşlar. Güzel. Hmm, bir tane roket var, gördüm. Ah, gene öldük. Ah, ölmemişiz. Evet, roketi patlattık arkadaşlar. Bu tankı patlattık yani.
Evet, o tankı da patlattık arkadaşlar. Ben diğer tankı göremiyorum da. Aha, buldum. Patladı o da arkadaşlar. Hmm, başka nerede adam kaldı? Heh, bir tane daha tankı buldum. Aa, buldum. Tankı da patlatalım. Hmm. Yok, onları boş ver. Çıkalım buradan. Hmm, başka nerede adam var? Hı hı, onu da patlattık. Arkamızda gibi var gibi de ben şu öndekilerini bir halledeyim önce. O da gitti zaten. Bu da patladı arkadaşlar. Bu patladı. Şuradaki adam da var. Hadi vur. Evet, o da patladı arkadaşlar. Güzel. Başka nerede adam var? Ha, buradan açıldı. Tamam, onu da patlattık. Patla lan, patla patla. Hı hı. Patladı bu. Tamam, bu da patladı. Ee, başka nerede adam var? Tamam, şuraya gitmemizi istiyorlar arkadaşlar. Gidemiyorum. Allah Allah, neden gitmiyoruz lan? Şimdi gidebiliyoruz arkadaşlar. Patla be artık. Patla patla patla. Patla patla patla. Bunları da indirelim. Aa, bu bizden. Nerede başka adam? Evet, patladı bu da. Bu da patladı.
Bu bir şey patlattık ama bu tankı sürmek de bayağı keyifliymiş arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hmm. Geri gidiyoruz. Hmm, gidiyoruz arkadaşlar, her tarafı yaktık. Galiba şuradaki adamları temizleyeceğiz şimdi. Evet, oh mis gibi de koktu. Aa sen yanmadın mı lan? Yan yan şimdi. Bir şey oldu şu anda, demiyoruz. Oh mis gibi koktu hepsi. Yak yak. Şimdi bizim dayılar nerede? Şu küçükleri mi öldüreceğiz şimdi? Allah, bir yerden bana ateş ettiler ama. Nereden ateş ettiler hala göremedim onları. Hmm, gidiyoruz. Bence şu yıldız, yıldız yerleri öldüreceğiz arkadaşlar biz. İlk yıldızımıza gidelim. Oo, ateş etmeyin lan. Bir dakika durun. Evet, ilk gitti. Şimdi kaldı geriye üç tane. Gidelim onları da halledelim arkadaşlar. Şuraya gitmemizi istiyor. Şuraya gidelim şimdi. Diyoruz. Bu, bu tankta sürmek bayağı da zevkliymiş arkadaşlar. Şurada ateş çıkıyor. Buraya atınca da e, ateş ediyorsun. Harika bir olay. İki tank da burada var. Patla patla. Ha, patladı arkadaşlar. Patla. Hadi. Hı, o da patladı. Oo, mis gibi de koktu. Yaktık hepsini. Gidelim. Şu antene doğru gideceğim de. Allah, başka bir şey. Hmm. Allah. Ateş etmeyin, durun lan.
Evet, bu da patladı. Evet, bu da patladı arkadaşlar. Kaldı geriye iki tane. Hmm. Ve şuradan bir dolanalım. Hmm, bakalım şimdi ne yapacağız. Hah, bir tanesini buldum. Evet, patladı bu arkadaşlar. Daha bir sürü var lan. Şunu da halledelim. Patla patla artık. Hmm, başka nerede adam var? Ha, şurada var. Hadi öl. Ha, patladı bu da. Bir şey göremiyorum. Nerede o adam? Hı. Evet, o da patladı arkadaşlar. Bakalım başka ne yapacağız. Bir harita gösterildi. Oraya doğru gidiyorum. Şuradan gidelim. Ee, başka ne yapacağız bakalım. Umarım bu bölüm daha kısa olur. Burayı da patlatalım. Buraya doğru gidiyoruz. Ha, şu evi patlatacağız galiba. Ne yaptım ama şu an hiç hareket edemiyorum. Sağ sol yapamıyorum. Galiba bitti bölüm. Hayır, daha bitmemiş. Bir ara video var, izliyoruz. Sevinçliyiz galiba. Bölüm, bu bölümü kazandık. İnşallah öyledir. Dayı senin parmağın geçti mi bu arada? E, dördüncü bölümde parmağın sargılıydı da. Evet arkadaşlar, Mars T V'nin üçüncü serisi olan Call of Duty World at War'ın sekizinci bölümünün sonuna geldik. dokuzuncu bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.